Ben kendimle ilgili ben kimim diye sormadım aslına bakarsanız. Yani hayatın akışına kendini bırakmış, sevdiği şeyleri yapmaya çalışan bir kabiliyet varsa eğer, Allah vermiş, muhakkak vermiştir her kuluna verdiği gibi. O kabiliyetin ne olduğunu keşfetmeye çalışmak ve onun hakkını vermek. Çabam böyle oldu. Kendimi böyle tanıyorum. E, yaptığım işi iyi yapmak, hakkını vererek yapmak benim temel düsturlarımdan bir tanesidir. Çünkü Allah sizin işini iyi yapanınızı sever buyurulmuş. Dolayısıyla ne iş yaparsam yapayım, o işi iyi yapmaya çalışan biri olmaya gayret ettim. Şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi gibi bir üniversitede, oranın konservatuvarının müzikoloji bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Orada da amacım e, genç öğrencilerimize faydalı olabilmek, onların zihinlerinde e, yeni ufuklar açabilmek ve o ufuklara yürümelerine katkı sağlamak. Yani kendimi bu şekilde biliyorum. Ama en önemlisi galiba kendimi biliyorum. İnsanın kendini bilmesi, kendi nefsini bilmesi çok önemli bir şey. Ben ona gayret ediyorum açıkçası. Aslına bakarsanız tabii hayatımda müziğin önemli bir yeri olmuştur. Çocukluktan beri müzikle ilgileniyorum. E, müzik eğitimi gördüm, felsefe eğitimi gördüm, sosyoloji, sanatta yeterli doktoram sosyoloji üzerinedir. Bunların hepsini gördüm. Gördükten sonra e, müziği yapmak kadar düşünmenin çok önemli bir şey olduğunu anladım. Bizim Türkiye'de, hatta dünya genelinde maalesef müzik pek fazla üzerinde düşünülen bir alan değil. Halbuki tarihte müzikle ilgili çok güzel şeyler söyleyen çok önemli düşünürler var, filozoflar var. Benim çabam e, müzikoloji, yani müzik bilimi çatısı altında kadim düşünürlerin, özellikle İslam düşünürlerinin müzikle ilgili neler söylediklerini anlamak, tam olarak anlamak, bunları gençlere, öğrencilere aktarabilmek ve eğer mümkün olursa bu düşünce birikiminden süzülerek eğer benim de bir katkım olacaksa yeni şeyler söylemek. Bütün aslına bakarsanız amacım bu.
Ama bunun da çünkü müziği düşünmek bir şeyi iyi bilmeyi gerektiriyor. Müziği iyi bilmeyi gerektiriyor. Eğer müziği iyi bilmezseniz müzik düşünemezsiniz. Müziği iyi, iyi bilmek de onun nazari tarafıyla beraber icrasını da bilmek, en azından bir veya iki enstrüman çalmakla alakalı bir şey. Bu konuda kendinizi e, olabildiğince geliştirmiş olmanız gerekiyor. Ben ne kadar geliştirdim bilemeyeceğim çünkü gelişmenin sonu yok biliyorsunuz. Ama çaba gösterdim. Sesleri tanıyorum. Batı müziğinin ve Türk müziğinin teknik olarak yapısını az çok yetecek kadar öğrendim. Ve bunların e, müzikoloji çatısı altında geliştirilebileceğini düşünüyorum. Şart değil. Yani müzikoloji olması gerekmez. İnsan e, düşünmeyi bir üniversitenin bir bölümünde öğrenemez. Ama orada geliştirebilir. E, dışarıda e, efendim hiçbir kuruma bağlı olmaksızın eğer müzik yapıyorsanız, kabiliyetiniz varsa pekala müzik üzerine düşünebilir ve araştırmalar yapabilirsiniz. Hatta müzikoloji bölümünde görevli bir öğretim üyesinin yapamayacağı şeyleri dahi ortaya koyabilirsiniz. Böyle bir sınır yok. Ama ben bana uygun olanın böyle bir alan olduğunu düşündüm ve şimdi buradayım. Yavaş yavaş emekli olmaya doğru gidiyorum. E, müziği düşünmek için müziği anlamak gerekir. Anlamak için merak etmek gerekir. Merak etmek bizde ilgiyi meydana getirir. Merak, ilgi ve bilgi bunlar birbirini doğuran sıralamadır. Bir şeyi merak ederiz, ona ilgi duyarız. O ilgi bizi ona sürükler. O sürükleme bizi bilgiyle karşı karşıya getirir. Ama hakiki bilgi. Bilgi kirliliği değil. Bir kere bu meraka sahip olmak gerekir. Müziğin sadece ve sadece çalınan, söylenen bir sanat olmayacağını, bunun yanında mutlaka bir düşünce alanının olduğunu öğrenmek gerekir. Tarih boyunca çok önemli filozofların, düşünürlerin müzik üzerine önemli düşünceler ürettiğini biliyoruz. Bu Hermes'le başlar, Pitagoras'la, hatta Platon'la, Aristo'yla gelişir. Hatta modern zamanlara doğru aydınlanmadan sonra, yani öncesinde İslam filozoflarının Elkindi'nin, efendim Mavsili'nin, İbn Sina'nın, Farabi'nin, İhvan-ı Safa'nın, hatta İbn Haldun'un çok güzel şeyler söylediklerini biliyoruz. Tasavvuf ehlinin, Hazreti Mevlana'nın çok güzel ve değerli şeyler, hatta heyecan verici şeyler söylediğini biliyoruz. Ardından aydınlanmadan itibaren Batı'da yavaş yavaş Arthur Schopenhauer gibi çok önemli bir düşünürün müziğe kattığı değeri biliyoruz. Hatta Nietzsche'nin. Dolayısıyla anlıyoruz ki bu filozofların ve düşünürlerin ortaya koyduğu şeyler neticesinde müziğin çok ciddi manada bir düşünülebilirlik alanı var.
Bunu değerlendirmek lazım. Sadece çalınan, söylenen ve bir eğlence aracı olan bir sanat dalı olmadığını anlamak lazım. Ben bunları düşünerek işe başladım ve karşıma çok zengin bir alan çıktı hakikaten. Ve bana keyif veriyor. Yani müziği düşünmek çok hoşuma gidiyor. Çünkü zaman ilerledikçe, zamanın bize öğrettiği yeni şeyler neticesinde müzik düşüncesine de yeni şeyler katmak gerektiği gerçeği ortaya çıktı. Bunun için çaba sarf ediyorum. Ne kadar başarılı oldum bilmiyorum ama en azından o yolda karınca misali ilerlemeye çalışıyorum. Vallahi bir kere tavsiyelerde bulunmam da teşekkür ederim. Çünkü bugün bugünkü varlığımda o yirmi yaşındaki Yalçın Çetinkaya'nın arayışları çok önemli olmuştur. Yani ben o manada kendi geçmişime saygı duyuyorum. Öyle bir şey var gençler arasında. İşte gençken şu hataları yaptım, pişmanım ya da pişman değilim. Hayır, bu bir süreç. Biz o günleri geçtik, imtihanı geçtik. O günlerin imtihanından geçtik. Ama yirmi yaşındaki ben, bugün altmış üç yaşındaki bene çok şey kazandırdı. Onun için kendisine teşekkür ediyorum.